İzleyiciler. Kuruluş Osman dizisinin hikayesi burada tamamen değişmeye başlıyor ve gelecek bölümler için iki yeni fragman yayınlandı. Her iki fragman da oldukça heyecan verici ve iyi bir fragmanın sahip olması gereken tüm özelliklere sahip. Gelecek bölümde birçok karakterin hikayesi sona eriyor, aynı zamanda birkaç yeni karakter de diziye katılacak. Bu yeni karakterler arasında bir Moğol komutanı, Bizans komutanı ve Osman Gazi'nin hayatına dahil olacak iki tarihi figür bulunuyor. Bunlardan biri Hasan Alp, diğeri ise Akça Koca Bey. Ayrıca Sofya'nın da sonu gelmiş gibi görünüyor. Yani karakterin hikayesi sona erecek gibi gözüküyor ama daha önce gelen haberlerde Sofya karakterinin 88. ve 89. bölüme kadar süreceği söylenmişti. Bu da demek oluyor ki 190. bölüme kadar devam etmesi mümkün. Ancak Hatem Hatun'un rolü de oldukça önemli. Kendisi Sofya'nın karşısına çıkarak tüm gizemini açığa çıkardı ve şimdi bu karakterin sonu nasıl olacak? Bu konuda daha fazla bilgi edinmeye çalışacağız. Bir diğer önemli konu ise Osman Gazi'nin oğulları arasındaki çatışmalar. Bu çatışmalar iki kardeş arasında büyük bir ayrılık yaratacak gibi görünüyor. Osman Gazi'nin oğulları birbirlerine karşı büyük bir düşmanlık beslemeye başladılar. Ancak bu çatışma neden başladı ya da bu çatışmada tam olarak ne oldu? Öncelikle geçtiğimiz bölümde Orhan Bey'in Alaeddin'i öldürmeye çalıştığını gördük. Alaeddin, onu bırakmalıyız çünkü bu onun kardeşi demişti ve bu durum Orhan Bey'in duygusal olarak zayıf bir insan olduğu izlenimini vermişti. Orhan Bey ise devlet her şeyden daha önemlidir demişti ve burada ilk büyük çatışmanın işareti verilmişti. Bu da demek oluyor ki Alaeddin'in duygusal olarak zayıf biri olduğu, Orhan Bey'in ise zihinsel olarak güçlü olduğu görüldü. Bu ilk çatışmanın ardından gelecek bölümlerde Orhan Bey ile Alaeddin arasında daha fazla ayrılık görülecek gibi görünüyor. Ancak bu çatışmanın devamı çok uzun sürmeyecek gibi duruyor. Çünkü Osman Gazi her iki oğlu arasında bir birlik oluşturmak için büyük bir baskı yapacak. Ya birlikte olursunuz ya da ben ikinizle de yoluma devam ederim diyerek bu çatışmanın kısa sürede sonlanacağına dair ipuçları veriyor. Bu bizlere Orhan ve Alaeddin'in sonunda barış yapacaklarını gösteriyor. İlk büyük çatışma Bizanslılarla olan savaş sırasında Moğollardan gelen yardım nedeniyle başlamıştı. Alaeddin savaşın kaybedildiğini düşündü ve savaştan geri çekildi. Orhan Bey ise savaşmaya devam etmeliyiz dedi ve savaşa devam etti.
Alaeddin geri çekildiği için bu savaşta büyük kayıplar verildi. En büyük kayıp ise Yusuf'un şehit olmasıydı. Bu Orhan Bey'i oldukça öfkelendirdi ve Alaeddin'i suçladı. Orhan Bey ona bağırarak öfkesini dile getirdi ve hatta ona el kaldırdı. Alaeddin ise savaş kaybedilmişti, o yüzden geri çekildim diyerek kendini savundu. Bu olay iki kardeş arasında ciddi bir çatışmaya neden oldu. İlerleyen zamanlarda bu tartışmalar iki kardeşin birbirlerine hakaret etmelerine kadar varacak ve en sonunda Osman Gazi müdahale etmek zorunda kalacak. Bu durumda bir iç savaşın eşiğinden dönülmüş olacak. Kadınlar da bu çatışmanın etkisinden kurtulamayacak. Holofira ve Gonca arasında da ciddi bir gerilim yaşanacak. Onlar da birbirlerine ağır sözler söyleyecekler. Bütün bu olayların sebebi ise yeni düşmanların ortaya çıkması. Geçtiğimiz bölümde birçok düşman öldü ve en büyük düşmanlardan biri olan Lucas da öldü. Ancak Lucas'ın sağ kalan sağ kolu ilerleyen bölümlerde Akçakoca tarafından ya öldürülecek ya da kaçacak. Çünkü Akçakoca ve Hasan Alp bu kişiyle karşı karşıya gelecek ve büyük bir çatışma yaşanacak. Yeni düşmanlardan biri Moğolların komutanı olacak. Bu kişi eski düşmanlıklarını yeniden canlandıracak ve Osman Gazi'nin ailesinden intikam almayı amaçlayacak. Osman Gazi'nin çocuklarını İlci Tukun'a teslim etmek için anlaşma yapacak. Ancak bu komutanın sonu geçmişteki diğer düşmanların sonuna benzer olacak. Bu komutanın planları bir süre sonra ortaya çıkacak. Osman Gazi'nin ailesinin masum olduğunu kanıtlamak için Sofya'nın geçmişteki kötülükleri ve ihaneti ortaya dökülecek. Bu Moğol komutanının Osman Gazi'ye karşı olan düşmanlığını sona erdirecek. Diğer tarafta Bursa'nın yeni hükümdarı da ortaya çıkacak ve ilk başta düşmanları büyük bir acımasızlıkla karşılayacak. İlk saldırıda Yusuf şehit olacak ve başka bir çatışmada da birçok kişi hayatını kaybedecek. Umarım bu video size çok keyifli gelmiştir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.